Gemimizin kapalı salonlarında sigara içmek, ayakkabı çıkarmak ve uyumak yasaktır. Bu nedenle sayın yolcuların kapalı salonda sigara içmemeleri, ayakkabı çıkarmamaları ve uyumamaları önemli rica olunur. Teşekkür ederiz.
Hayırlı sabahlar, gününüz aydın olsun sayın yolcular. Bugün yine sizlere şöyle orijinal, kısa boylu çekik gözlerin diyarından çok enteresan, ilginç bir alet sunuyorum görüşünüze efendim. Bakın şöyle, gördüğünüz gibi dört köşe, bu alet ilginç yanı şu efendim. Buyurun bir, alet karşıdan müzik ihtiyacınızı temin eden orijinal bir radyo. Olur ya siz sağa solu rahatsız etmek istemediğinizde aletin orijinal bir kulaklığı. Aynı zamanda aletin iki sıra bir yönü daha var. Bakın şöyle, alet sigara içmeniz gerektiğinde sağdan soldan çakmak istememeniz için şöyle orijinal bir çakma. Efendim biliyorsunuz, İstanbul büyük kent, sık sık elektrik kısıtlamaları olur. Bakın cebinizde bulunsun. Şöyle orijinal lambası görüyorsunuz. İki tane küçük kalem pille çalışan, şu gördüğünüz el feneri, radyo ve aynı zamanda çakmak olan şu aleti. Bunu ben bu vaziyet burada sizlere ucuz olarak vermeyi düşündüğümden, bir dakika vereceğim kardeşim, müsaade edin. Göreceksiniz. Bunun yanında yine ayrıyeten şöyle iki sıra olarak bakın, şöyle orijinal bir düdüğü. Ve yanında gördüğünüz orijinal böyle yol tayininde kullanılan pusulası efendim. Yani kuzeyinizi ve güneyinizi, doğunuzu batınızı belli etmek için. Aynı zamanda orijinal bir aynası. Bu da bunun yanında gidiyor. Bir dakika vereceğim, müsaade edin. Tezahürata gerek yok, geliyorum efendim.
Balkız! Balkız yok!
İster
Burada bal renkli bir Mercedes vardı.
Yok mu?
Yok işte, nasıl olur?
Emin misin buraya koyduğuna?
Ya Allah Allah, çıldırtma adamı, elbette buraya koydum.
Arabalıyı şaşırmış olmayasın. Park ettikten sonra çıktı mı gemiden hiç?
Katiyen. Gemiden dışarı adımımı bile atmadım. Bir ara yukarı salona çıktım, hepsi o kadar.
Ne bileyim kardeşim ben araba...
Kardeş bir dakika, ben ne ederim şimdi?
İstersen bir de öbür uca bak ha. Belki uçları karıştırdı.
Çaldılar mı acaba Balkız'ı? Denize düşmedi ya. Vay anam, vururum ulan kendimi. Oh be! Korkuttun beni Balkız.
Şşt, şşt. Hadi tükürük yarış yapalım. Bakalım şu Mercedes'in ortasına kim vurabilecek?
Hangi Mercedes?
Şu bal renkli olan. Hadi tükür bakalım. Bir aile boyu kolasına. Haydi at bakalım. Vuracağım bu sefer, hadi bakalım.
Свет, свет, taze yürek свет. Свет, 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 свет.
Ne gerek var Almanya'ya Bayram? İşin fena değil ki, ben de varım.
Her koyun kendi bacağından asılır Kezban. Hem ben artık Almanya'ya yazıldım. Ne yapalım, bu dünya böyle. Yürüyeceksin ve hiç dönüp arkana bakmayacaksın.
Pek karaktersiz olmuşsun be Bayram.
Aferin sana Bayram. Kezban diye diye Balkız'ı da yaraladın. İyi bok yedin ha. Aklını karıya çalmanın olacağı budur işte.
Ah, Ahmet Beylerin yeni katlarını bir görsen. Bir büyük salon ki at koştur. Dört büyük oda, her yer marlayı kaplı. Gömme dolap, çift banyosu da var, saf mermerden. Denizde görüyor.
Kim bilir kaç para vermiştir. Şimdi dolarla satılıyor katlar.
Aman canım, herkes buluyor parayı. Parayı veren, işini beceren alıyor katını.
Kaçadır acaba böyle bir kat? Balkız'dan daha mı pahalıdır? Yok canım. İstesem Balkız'a karşı kat bile verirler bana. Ama istemem. Daha doyamadım bile.
Affedersiniz. Bluzun.